Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Aşağıda bazı Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti ile ilgili düşünceleri verilmiştir. İngiltere, on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı topraklarını koruma politikasını terk etmiştir. on dokuzuncu yüzyılda dünyanın en güçlü sömürge imparatoru İngiltere'ydi ve güneş batmayan imparatorluk olarak tanımlanmaktaydı. İngiltere'nin en önemli siyaseti sömürgelerine ve sömürgelerine giden yolu korumaktı. Bu yüzden Rusya'nın Akdeniz'e inmesi İngiltere'nin sömürgelerine giden yolu tehdit altına almak demekti ve bu yüzden İngiltere Rusya'ya karşı Osmanlı toprak bütünlüğünü savunmuştu. Fakat Almanya'nın siyasal birliğini sağlaması ve Avrupa dengelerinin bozulması üzerine bu politikasından vazgeçip Osmanlı topraklarını paylaşmaya katılmıştı. Rusya ise temel amacı sıcak denizlere inmek olan Rusya bu yüzyılda iyice güçlenmiş, Osmanlılar üzerinde baskısını artırmıştı. Rusya bu amacına ulaşmak için birçok yola başvurmuştu ve bu yollardan bir tanesi de azınlıkları kışkırtarak çıkarları için kullanmak olmuştu. Avusturya Macaristan ise Osmanlıları Avrupa'dan tamamen çıkarmak ve Balkanlara hakim olmak istemiştir. Ve bu bilgilere göre Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti üzerinde emelleri olduğunu çıkartabiliriz. Bu olacaktır. Osmanlı Devleti'nin yıkılma sürecine girdiğine, Rusya'nın sıcak denizlere ulaştığına ve Osmanlı Devleti'nin bütün toprakları kaybettiğine ulaşamayız. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Birinci Dünya Savaşı'nın aşağıdaki başlama nedenlerinden hangisi milliyetçilik düşüncesiyle ilgilidir? Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında Fransa İhtilali'nin milli, milliyetçilik düşüncesi etkili olmuştur. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört ve bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında yaşanmıştı ve Birinci Dünya Savaşı'nın genel ve özel sebepleri bulunmaktadır. Genel sebeplere baktığımız zaman Fransız İhtilali ile milliyetçilik ilkesinin siyasallaşması, ulus devlet anlayışının yaygınlaşması, ayrıca sanayi inkılabı sonucunda devletler arasında pazar ve ham madde arayışının yoğunlaşması, sömürgecilik yarışı ve ekonomik rekabetin artması olacaktır. Milliyetçilik düşüncesiyle alakalı olan sorulmuş. Milliyetçilik düşüncesi her milletin kendi devletini kurması gerektiğini savunan bir düşüncedir. Ve A seçeneğinde Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun yönetimi altında yaşayan milletlerin bağımsızlıklarını kazanmak için harekete geçmesi milliyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Bu olacaktır. İtalya'nın Kuzey Afrika'daki Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'a saldırması milliyetçilikle alakalı değildir. Sömürge elde etmekle alakalıdır. Almanya'nın Fransa'ya ait Alsas-Lorraine bölgesini ele geçirmesi bin sekiz yüz yetmiş birde Almanya, Fransa'nın zengin kömür yataklarına sahip olan Alsas-Lorraine bölgesini ele geçirmişti. Bu durumda yine sömürge elde etmekle alakalıdır, milliyetçilik değildir. Almanya'nın İngiltere'nin Afrika ve Uzak Doğu'daki sömürgelerini ele geçirmek istemesi ya milliyetçilik düşüncesiyle ilgili değildir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Yukarıda verilen yorumlarla Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışta kalır? Mondros Ateşkes Antlaşması otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz. Osmanlı Devleti'nin kendisini savunma gücü ortadan kalkmıştır. C seçeneğinde verilen Osmanlı ordusunun terhis edilmesi bu maddeyle alakalıdır. Bu madde itilaf devletlerin işgalini kolaylaştırmakla alakalı Anadolu'yu savunmasız bırakmaya yöneliktir. C seçeneği olacaktır. Toplu direniş hareketleri engellenmeye çalışılmıştır. Osmanlı Devleti'nin bütün ulaşım ve haberleşme merkezlerinin denetim altında tutulmasının temel yorumu toplu direniş hareketlerinin engellenmeye çalışılmasıdır. İtilaf devletleri bütün haberleşme hatlarını ele geçirerek kendilerine karşı yapılabilecek organize hareketleri zamanında öğrenmeyi ve direnişleri bastırmayı amaçlamıştır. D seçeneğinde bulunmaktadır. Anadolu işgalleri açık hale getirilmiştir. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecekti. Yedinci maddeydi. Bu madde bütün Osmanlı topraklarını işgale açık hale getirmişti. Yani e, Anadolu işgale açık hale getirmiştirin yorumu A seçeneğinde bulunmaktadır. Ancak Çanakkale ve İstanbul Boğazları bütün devletlere açık olacaktır maddesiyle alakalı bir yorum yoktur. Bu dışta kalacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Alınan bu kararlardan hangileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığının sürekli olacağının bir göstergesidir? Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında Mustafa Kemal'in meclise verdiği önerge sonrasında bazı önemli kararlar alınmıştır. Hükümet kurmak zorunludur. Geçici hükümet başkanı tanımak ya da padişah vekili atamak uygun değildir. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir güç yoktur. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılmıştı ve alınan kararlarda hükümet kurmak zorunludur denmiş ve ikinci öncülde geçici hükümet başkanı tanımak ya da padişah vekili atamak doğru değildir demiş. Bu maddenin yorumu meclisin sürekli olmasına ve alacağı kararlarda bağımsız hareket etmesine yöneliktir. Yani soruda verilen alınan kararlardan hangileri T B M'nin varlığının sürekli olacağının göstergesidir denmişti. İkinci öncülde verilen ifade sürekli olacağının göstergesidir. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Bu durum meclis hükümeti sisteminin benimsendiğini göstermektedir. Bu olmayacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir güç yoktur. E, bu madde, bu maddenin yorumu ise saltanata ve İstanbul hükümetine karşı çıkıldığının, ulus egemenliğinin benimseneceğinin, Osmanlı yönetim şeklinin kabul edilmeyeceğini göstermektedir. Bu olmayacaktır. İkinci öncüldür. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Mustafa Kemal'in bu davranışıyla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir? İtilaf devletleri Londra'da toplayacakları konferansa İstanbul hükümetini de davet etmişlerdir. Ayrıca oluşturulacak heyet içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti delegelerinde bulunmasını istemişlerdir. Buna karşılık Mustafa Kemal Paşa doğrudan davet edilmedikleri takdirde T B M N'nin konferansa temsilci göndermeyeceğini bildirmiştir. İtilaf devletleri Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Londra'da toplayacakları konferansa İstanbul hükümetini de davet etmişlerdir. Ve T B M N'nin siyasal varlığını kabul etmek istemeyen İtilaf devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni konferansa İstanbul Hükümeti heyeti içerisinde davet etmişlerdir. Ancak Mustafa Kemal Paşa doğrudan çağrılmadığı müddetçe T B M'nin görüşmelere katılmayacağını belirtmiştir. Bu durum Mustafa Kemal'in Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hukuken İtilaf devletlerine kabul ettirmeye çalıştığının göstergesidir. Ve süreçte İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni konferansa İstanbul Hükümeti'nden ayrı olarak davet etmek zorunda kalmışlardır. Bu olacaktır. Barış görüşmelerini sonlandırmak, İtilaf devletlerinden destek almak ve İstanbul Hükümeti'ni ortadan kaldırmak değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu maddelere göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Sivas Kongresi'nde kabul edilen maddelerden bazıları şunlardır. Temsil heyetine her bölgeden üyeler girmiştir. Manda ve himaye fikri kesin olarak reddedilmiştir. Ülke genelinde faaliyet gösteren cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Sivas Kongresi dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuzda toplanmıştır. Alınan kararlarda temsil heyetinin her bölgeden üyelerin girmiş olması, temsil kurulunun yetkileri bütün vatanı temsil edecek şekilde genişletilmiştir. Erzurum Kongresi'nde oluşturulan ve sadece Doğu illerini temsil eden temsil heyetine yeni üyeler atanmış ve bütün yurt adına hareket edebilme yetkisine sahip olmuştur. Manda ve himaye fikri kesin olarak reddedilmiştir. Manda ve himayenin ilk kez reddi Erzurum Kongresi'ndeydi. Sivas Kongresi'nde ise kesin kez reddedilmiştir. Bu durum tam bağımsızlıkla alakalıdır. Ayrıca ülke genelinde faaliyet gösteren cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Bu durum birlik ve beraberliğin büyük oranda sağlanmasıyla e, aynı zamanda e, tek elden milli mücadelenin tek elden yürütülmeye çalışılmasıyla alakalıdır. Yani birinci öncülde verilen tek elden yürütülmek istenmesi etkilidir. Ayrıca bağımsızlık fikri benimsenmiştir. Başka bir devletin etkisi ve güdüm altına girmemekten bahsedilmiş, bu da olacaktır. Ancak itilaf devletlerinin milli mücadele tanıdığını çıkartamayız. bir ve ikidir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi ülke topraklarının azınlıklara verilmesi düşüncesine karşı kurulan direniş cemiyetlerinden birisidir? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulan cemiyetler önce ikiye ayrılmaktadır. Bunlar zararlı ve yararlı cemiyetler olarak. Zararlı cemiyetler azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler, ayrıca milli varlığa düşman cemiyetler olarak ayrılmaktadır. Soruda bize ülke topraklarının azınlıklara verilmesi düşüncesine karşı kurulan direniş cemiyeti yani yararlı cemiyet sorulmuş. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra haksız şekilde yapılan itilaf işgallerine karşı Anadolu halkı ulusçuluk ve bağımsızlık duygularının etkisiyle cemiyetler kurmuştur ve bu cemiyetlerden bir tanesi İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. Bu cemiyet İzmir'de Yunan işgaline karşı kurulan bir cemiyettir. Bu olacaktır. İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Bu cemiyet e, kurtuluşu İngiliz mandasına girmekte e, bulmuştur ve bu cemiyet milli varlığa düşman cemiyetlerdendir. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Türkler ve Müslümanlar tarafından kurulan milli menfaatlere aykırı çalışmalar yapan cemiyetlere milli varlığa düşman cemiyetler denmektedir. İngiliz Muhipleri Cemiyeti milli varlığa düşman cemiyettir. Bu olmayacaktır. Mavri Mira Cemiyeti, bu cemiyet e, azınlıklar tarafından kurulan bir cemiyettir. Ege bölgesini ve İstanbul'u alarak eski Bizans'ı canlandırmak amaçlı Rumlar tarafından kurulan bir cemiyettir. Zararlı bir cemiyettir. Bu olmayacaktır. Teali İslam Cemiyeti, Teali İslam Cemiyeti de milli varlığa düşman cemiyetlerden bir tanesidir. Vatanın kurtuluşunu halifeliğe ve saltanata bağlı kalmakta görmüşlerdir. Bu olmayacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyet Rusya arasında imzalanan Moskova Antlaşması ile alınan kararlardan hangileri Rusya'nın Sevr Antlaşması'nı kabul etmediğini gösterir? Moskova Antlaşması on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Birinci İnönü Savaşı'nın sonrasında imzalanmıştı. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında imzalanan tüm antlaşmalar geçersizdir demiş. E, bu durum Osmanlı ve Rus İmparatorluklarının yıkıldığını ve iki ülkede iktidara gelen yeni rejimlerin birbirlerini uluslararası alanda tanıdığını göstermektedir. O yüzden bu olmayacaktır. Taraflardan birinin tanımadığı siyasi bir belgeyi diğeri de tanımayacaktır. Bu maddenin yorumu Sovyet Rusya'nın bu maddeyle Sevr'i tanımamayı kabul ettiğini ve iki devletin uluslararası alanda birlikte hareket etme konusunda anlaştıklarını göstermektedir. Bu olacaktır. Kars Ardahan Türkiye'de, Batum Gürcistan'da kalacaktır.
Batum'un Gürcistan'a bırakılmasına karşılık Rusya, Kars ve çevresinin Türkiye'ye ait olduğunu kabul etmiştir. Batum, misak-ı milli sınırlarından verilen ilk tavizdir. Bu da değildir. İkinci madde Rusya'nın Sevr Antlaşması'nı kabul etmediğini göstermektedir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi savunulabilir? Falih Rıfkı Atay'a göre İnönü Savaşları, Çete devrinden çıkan Anadolu'nun düzenli ordu ile kazandığı zaferlerdir. Unutulmamalıdır ki Birinci İnönü Savaşı cephe gerisinde orduyu isteyenler ve istemeyenler arasındaki kavga ile aynı günlerde olmuştur. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Türk halkı bağımsızlığını kazanabilmek için harekete geçerek Kuvayi Milli adı verilen silahlı direniş birlikleri kurmuştu. Ancak Kuvayi Milli birliklerinin işgallere son verecek güce sahip olmaması, askeri, teknik, eğitim ve disiplinden yoksun olmaları, belli bir merkeze bağlı olmadan başlarına buyruk hareket etmeleri gibi sebeplerle düzenli orduya ihtiyaç duyulmuştu. Ayrıca Gedi Savaşları'nda Kuvayi Milli birliklerinin Yunan ordusu karşısında büyük bir yenilgi alması üzerine düzenli orduya geçilmişti. Ve düzenli ordunun ilk mücadelesi Batı cephesinde Birinci İnönü Savaşı'nda Yunanlara karşı olmuştur. Ve Falih Rıfkı Atay'a göre İnönü Savaşları çete devrinden çıkan Anadolu'nun düzenli ordu ile kazandığı zaferdir ve demiş ki unutulmamalıdır ki Birinci İnönü Savaşı cephe gerisinde orduyu isteyenler ve istemeyenler arasında kavga ile aynı günlerde oldu demiş. E, ordu isteyenlerle istemeyenler arasında mücadelenin olması Anadolu'da bu anlamda görüş ayrılıkları bulunduğunu göstermektedir. İstanbul hükümeti düzenli orduyu desteklemektedir demiş. Böyle bir ifade yoktur. İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları olduğunda çıkartamayız. Ayrıca Kuvayi Milliye'nin ülkenin kurtulması için yeterli görüldüğünü de söyleyemeyiz. Çünkü düzenli ordunun kurulmasından bahsetmiş. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Buna göre Yunanların Batı cephesini açmasının amaçlarından hangilerine yönelik olduğu söylenebilir. Yunanistan, Batı Anadolu'daki Rumların haklarını korumak bahanesiyle İzmir'e asker çıkarmış, ardından da Batı Anadolu'nun bir kısmını işgal etmiştir. Batı cephesi, Yunanların İzmir'i işgaliyle yani on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Batı cephesindeki savaşlar başlamış, Büyük Taarruz sonunda otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazanılan büyük zafere kadar devam etmiştir. Yunanların Batı cephesini aşmasındaki temel faktör özellikle Sevr Antlaşması'nı Türk milletine kabul ettirmek istemeleridir. Ayrıca bir an önce Türk direnişini kırıp amaçlarını gerçekleştirmek istemektedirler. Ancak ittifak devletlerine yardım etmek değil, Yunanlar İtilaf devletlerinin desteğini kazanmak, İtilaf devletlerine yardım etmek istemektedirler. İttifak devletleri değildir. bir ve iki olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.